Tuzla deniz severler olarak arkadaşlarımız geliyorlar.
Deniz sevdalıları Sayın Başkanım, Tuzla deniz sevdalılarımız.
He, Tuzla deniz sevdalıları olarak 22 şu, Cumartesi değil mi?
22 Şubat 22 Şubat 2025 tarihinde başkanımız şu anda yerini aldı.
2025. Ekibini bekliyor.
Kıymetli sevdalı arkadaşlarım da topluca geliyorlar. Biraz da rüzgar var ama
Sözde 10 derece ama gerçekte 6 derece.
girince şimdi derece alacağız başkanımızdan.
Hissedilen, hissedilen.
Hazırsak buyurun.
Atlıyorum.
Hadi bakalım.
Evet, sırayla.
Haydi.
Gel, geç geç geç.
Allah Allah, başkan girdi, güzel. Niyazi Bey kırmızı başlığında var ya. Allah, harikasın. Ahmet kardeşim deniz suyu
Bir şey söyleyeyim mi? 0 derece, 0.
0 derece. Allah Allah.
Soğumuş mu?
Ahmet kurban olayım.
Normal değil.
Necmi hadi bakalım.
Oo. Abi soğuk ya biraz.
Çivi gibi.
Aynen.
<laughs> Tamam, ben sizi çektikten sonra giyinmeye gidiyorum zaten, vazgeçtim. <laughs>
Ama deniz sıcak diyorlar, bakacağız abi.
Hadi bakalım abi. Hadi.
Bu şu anda en az 5-6 derece. Dünden 10 kat daha soğuk.
Ne diyorsunuz? Girilir mi?
Yeter.
Girilir girilir.
Hasan seni de bekliyoruz.
Güzel.
Çok iyi mi?
Ha? Evet.
Bugün Tuzla'da kayak merkezini aratmayan görüntüler yaşandı. Karın tadını çıkarmak isteyen vatandaşlar ellerindeki poşetlerle, tepsilerle ve halılarla karın tadını çıkardı.
Çok iyi. Okullarda tatil olduğu için ailecek gelelim dedik. Gayet de memnunuz. <laughs> Uludağ'a gitmektense <laughs> burada eğlenmek daha iyi.
Her kış buyurun kayak aletimiz. Biz her kış geliyoruz böyle sucuk mangal yapıp gidiyoruz. Çocukları da burada gördük, eğlendirelim dedik. Günümüz böyle geçiyor.
Çok güzel geçti. Çok güzel. İlk defa eğlendik. <laughs> Çok burası çok güzel bir yermiş. <laughs> Ay, vallahi bilmiyorum. İlk defa da kaykaylarda gidiyor. <laughs> Bot işte, ne bileyim ben. <laughs> Eniştemin kızımın fikriydi. Onlar götürdüler, Allah razı olsun. Biz de burada kayıyoruz. Gittik pikniğimizi yaptık. Oradan geldik buraya işte. Çok güzel. 1,5 saat oldu mu burada? Olduk.
Öncelikle ailemiz bu tepsinin çok iyi bir şekilde kayacağını söyledi. Biz de bunu onayladık. Daha sonra da denemek için buraya geldik, kaydık ve çok güzel kaydığını öğrendik. Sonra da bu şekilde kaymaya devam ediyoruz. Yani yaklaşık bir yarım saat, bir saat olmuştur. Evet, çok güzeldi. Kuzenlerim, akrabalarım ve ailemle beraber burada çok güzel bir gün geçirdik.
Çok güzel. Okula tatil için çok mutluyuz. Evet, çok eğleniyorum. Evet, çok zevkli. İyi ki buraya gelmişim. İyi ki ve okullar tatil olmuş. İyi ki kaymak için hep buraya gelmek isterdim ama az, az gelmek istemiştim. 2 ve 3 saat sanırım.
Burası çok güzel. Ve 2-3 saattir buradayım ben de. Birkaç defa düştüm ama ondan sonra bununla kayınca düşmedim hiç. Çok eğlenceli. Burayı herkese tavsiye ediyorum.
Çocukluğumuzu yaşamaya geldik işte, çocuklarla birlikte kayıyoruz. Keyifli anlar yaşıyoruz. Çocuklardan daha çok biz eğleniyoruz. <laughs> Bir saattir buradayız. Kayıyoruz. Evet, Tuzla'da oturuyoruz.